Veer.
Neler oluyor Ichcha? Sen benden bir şey saklamazdın. Ama sanki son günlerde bana olan güvenin azalıyor gibi.
Öyle değil Veer. Eğer sana güvenmeseydim böyle büyük bir şeyi söyleyemezdim. Söylediklerimin hepsi doğru. Güven bana. Hepsi doğruydu Veer. Ben gerçekleri söyledim.
Doktora beraber gittik Ichcha. Seni ben götürdüm oraya. Bana ne söylediğini hatırlıyor musun? Test sonuçlarının normal olduğunu söylemiştin. Haksız mıyım?
Evet. Ama senden gerçeği saklamıştım ben Veer.
Buna inanmıyorum Ichcha. İnanamıyorum.
Özür dilerim Veer.
Benden çok önemli bir şey sakladın sen. Hem de çok önemli.
Ben çok korkmuştum Veer. Seni düşündüğüm için sakladım. Ben özür dilerim. Veer, bana kızdın mı? Ben çok özür dilerim Veer. Ben çok üzgünüm. Veer.
Oğlum,
O ne söyledi?
Ichcha bana test sonuçlarını söyledi.
Peki ona kızmadın mı söyle?
Büyük baba, ben karımı dinlemeyip de kimi dinleyeceğim? Hem Ichcha bir şey söylüyorsa kesin bir şey vardır.
Sen kendinde misin ha? Sen bir Bundela'sın, Bundela. Senin kanında benim genlerim var. Thakur Baldev Singh Bundela.
Ichcha, bu evden git. Bunu söylerken hiç utanmadın mı?
Bu fare haddini aştı.
Lütfen büyük anne. Bu benimle karımın arasındaki bir mesele. Ve bu konu hakkında kimsenin konuşmasını istemiyorum. Doktora gidip muayene olacağım ben. Böylece neyin doğru, neyin yalan olduğunu hep birlikte öğrenmiş oluruz.
Hayır oğlum. Senin aşağılanmana dayanamam. Sen ne biçim bir kadınsın? Kocanı test yaptırmaya mı göndereceksin?
Yeter artık.
Size söyledim. Bu evde kimse bu meseleyi konuşmayacak. Ben doktora gidip test yaptıracağım.
Gel tatlım. Sen dinlen. Biz gidelim hadi. Hadi gel.
Veer baba olamaz. Böyle önemli bir şeyi Ichcha bütün ailenin önünde açıkladı. Bunu hiç tahmin edemezdim doğrusu.
Tapasya'nın karnındaki çocuk Veer'den değil. O bu evdeki herkesi kandırdı.
Tanrım, eğer Veer'in sonuçları negatif çıkarsa mahvolurum ben.
Tatlım benim, bütün bunları yaptığından hiç haberim yoktu. Beni de kandırdın. Şimdi Veer asla Ichcha'yı affetmeyecek. Artık bu evden kesinlikle kovulur, değil mi? Ne oldu Tapasya? Son zamanlarda ben ne desem hep sessiz kalıyorsun. Tatlım, ben hep senin yanındayım. Bana anlatabilirsin. Neden böyle sessizsin? Söyle bana kızım. Tatlım, artık Ichcha sorunu da ortadan kalktı. O kendi kuyusunu kendisi kazdı, biliyorsun.
Tapasya bana bak kızım. Tatlım. Aklını kurcalayan şey nedir? Benden bir şey mi saklıyorsun? Tapasya kızım söyle bana. Benden sakladığın şey ne kadar büyük olursa olsun ben seni ondan kurtarırım. Sen hiç merak etme yavrum. Sana söz veriyorum, kurtarırım seni. Ben senin için buradayım kızım. Hiç merak etme, anlat.
Kimseye bir şey söylemek istemiyorum ben. Hiç kimsenin yardımına ihtiyacım yok. Sen de bu evde neler döndüğünü gayet iyi görüyorsun büyükanne. Böyle bir durumda sessiz kalmam daha iyi olacak.
Tapasya benden bir şey saklıyor. Aman Tanrım.
Veer meyve suyunu getirdim. Nereye gitmiş bu? Veer!
Ichcha, ilk kez sana bir şey söyleyemiyorum. Çok bunaldım ve kafamda bir sürü soru var. Bugün yalan kelimesi bir şey ifade etmiyor. Gidip test yaptıracağım. Sonucu ne çıkacak bir fikrim yok. Sonucu nasıl kaldırabilirim ya da ne tepki veririm bilmiyorum. Kendimle yüzleşebilir miyim bunu da bilmiyorum. Ama bunun yüzünden evden gitmeyeceğim. Sakın sana inanmıyorum diye düşünme. Hep gözlerimi kapatır ve sana güvenirim ben. Hatta belki de kendimden daha çok güvenirim. Gerçeği kendi gözlerimle görüp bunu kabullenmeye çalışacağım ve bununla yaşayacağım. Beni anlaman çok önemli. Sensiz yaşayamayacağımı iyi bilmelisin Ichcha. Seni her zaman sevdim Ichcha. Ve seveceğim. Senin Veer'in.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।